Merhaba çocuklar, ben Begüm Öğretmen. Bugün sizinle bildiklerimizden çok farklı bir renk değiştirme deneyi yapacağız. Malzemelerimiz bir adet kırmızı lahana, bir adet limon suyu, şekerli su, sıvı sabun, karbonat, sirke ve deterjan. Malzemelerimiz bunlar ama bu deneyi yaparken lütfen ailelerinizden yardım alın. İlk olarak kırmızı ya da mor lahanamızın yapraklarını ayırıp şöyle ufak ufak sıcak suyun içine atıyoruz. Bir süre bekledikten sonra o sıcak su bu rengi alıyor. Mor lahananın yaprakları rengini veriyor. Daha sonra diğer malzemelerimizi hazırlıyoruz. Ben bunlar için bardak kullandım. Limonun suyunu sıkıp birazcık suyla karıştırdım. Birazcık suya biraz şeker ekledim ve şekerli su elde ettim. Sıvı sabun koydum ki bu sıralar çok kullanıyoruz. Karbonat koydum. Biraz bardağa sirke döktüm. Ve annemden izin alarak çamaşır deterjanı aldım biraz ondan. Şimdi bakalım bu deneyimizde bizi neler bekliyor. İlk önce önümdeki bu boş bardaklara lahana sularımı dolduruyorum. Şunlara biraz az kaçtı. <laughs> İşte oldu. Başlayalım bakalım limon suyumuzla. İlk bardağımıza biraz limon suyu döküyorum. Bakalım ne renk olacak. <gasps> Bir anda pembeye dönüştü. İkinci bardağımıza şekerli su karışımımı döküyorum. Bakalım ne renk olacak. Aa, şekerli su hiç rengini değiştirmedi. Sadece birazcık açtı rengini. Üçüncü bardağımıza sıvı sabunumdan döküyorum. Bu da biraz lila ya da açık mor. Beyaz ve morun karışımı gibi bir renk oldu sanki. Çok güzel oldu ama.
Dördüncü <laughs> bardağımıza karbonat döküyorum. Bakalım bu ne? Bu da yeşile döndü. Ya da maviye. Mavi galiba. Mavi mavi. Biraz daha bakalım rengi açılacak mı? Wow. Rengi çok güzel oldu. Beşinci bardağımıza sirke döküyorum. Bu da limonlu suyun rengine döndü sanki. Onu döktüğümüz bardağın rengine ama daha kırmızımsı. Son olarak çamaşır deterjanı. Bunu da böyle dökeyim. Yeşile dönüyor. Rengi çok güzel oldu. Bakalım siz evde lahana suyunuzun içine neler koyarak daha farklı hangi renklere döndürebilirsiniz? Çok merak ediyorum. Bana videosunu çekip atın olur mu? Hepinizi çok öpüyorum.